Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, beşinci ünitenin beşinci kitabın beşinci ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Kavaid konusunu işlemiştik. Burada alıştırmaları çözecektik. Tabi onları sizin çözmeniz gerekiyordu. Ödev vermiştik. Bakalım doğru yapmış mısınız? Onları kontrol ediyoruz. Ne? Burada muzari fiillerin son harfini harekelememizi istiyor. İlk iki örneği harekelemiştik değil mi? Burada en geldiği için en tefuze. Burada la erhalu, bu la nasbeden bir edat değil. Sadece olumsuz yapıyor mesela. Zehebe yezhebu idi. Başına la geldi. La yezhebu. Anlamı değişiyor ama hareke değişmiyor. Ama burada hatta tehruce, hatta yehruce nasb etmişti. Sonra üçüncü örneğe bakalım. El kanatul mısriye tuzi'ul ahbara kulle sa'a. Mısır kanalı her saat haberleri yayınlıyor. Tuzi'u. Burada fetha falan yapmadık değil mi? Fetha nasbedecek bir edat yok. Fiil-i muzari normalde neydi? Merfu'un bid-damme. O yüzden merfu'un bid-damme olarak kalıyor. Başında en yok, len yok. Nasbeden herhangi bir edat yok. O yüzden aynı kalmış oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Tamam. Tuzi'u. Tamam. Mısır kanalı her saat haberleri yayınlıyor. Limaza haracte kable en turattibe gurfeteke. Odanı düzenlemeden önce niçin çıktın? Limaza haracte kable en turattibe. En gelmiş değil mi? Nasbeden en geldiği için en turattibe olmuş oldu. Mansubun bil fetha. El mecelletu tenşuru makalatin kesireten anisselam. Dergi barışla ilgili birçok makaleyi yayınlıyor. Tenşuru. Değil mi? Burada herhangi bir nasbeden, cezmeden herhangi bir edat var mı? Yok. O yüzden fi'lun mudari'un merfu'un bid-damme. Seuqabilu aliyen key e'tezira lehu. Ali ile görüşeceğim. Key e'tezira lehu, ona ondan özür dilemek için, ona özrümü beyan etmek için onunla görüşeceğim. Seuqabilu. Naam. Bu sin gelecek anlamı katıyor ama fiili muzari'nin irabını etkilemiyor değil mi? Seuqabilu. Yezhebu, seezhebu, yezhebu gidiyor, seyezhebu gidecek sadece. Sin gelecek anlamı katıyor ama sonunu değiştirmiyor. Yani muzari fiilin başına gelen her harfi de sonunu nasbediyor, cezmediyor diye düşünmeyelim bak. Bu sin değiştirmedi. Gelecek anlamı katan sin. Buradaki la olumsuz anlamı yapan o da değiştirmedi. Tamam. Burada hatta değiştirdi. En değiştirdi. Burada en değiştirdi. Burada da Sin değiştirmedi ama key e'tezira. Bak key e'tezira. Key de nasbeden edatlardan ve bu key de bu fiil muzarinin sonunu nasb etmiş oldu. Key e'tezira şeklinde oldu. Anladık? Evet, burayı anladıysanız sonraki alıştırmamıza geçelim. Sahih el hata fil cümelil atiyeti. Aşağıdaki cümlelerdeki hataları düzelt diyor. O zaman düzeltelim bakalım. İlk ikisini yapmıştık değil mi? Ercu en ahsulu demiş. Burada olmaz. Ne oldu? En geldiği için en ahsule olmuştu. Nasb etmişti. Li uşahidu demiş. Li nasbeden edatlardan la mutta'lil. O yüzden li uşahide olmuştu. Üçüncü örneğimize bakalım. Bunu siz yapacaktınız. Len ugadiru mektebi kable saati thamine. Saat sekizden önce ofisimi terk etmeyeceğim. Len ugadi ra olacak değil mi? Ru olmaz. Len çünkü nasb etmiş. Len olmasaydı evet ugadiru idi değil mi? O yüzden yanlış. Len ugadira olacak. Tehaddestu ma'al muvazzafi key yahdura bakiran. Memurla konuştum diyor. Key yahdura bakiran. Erken gelmesi için memurla konuştum. Burada nedir? Key yahdura olacak değil mi? Key nasbeden edatlardan olduğu için sonunu ne yapacak? Fetha yapmış. Burada key yahduru demiş. Olmaz. Bu damme varsa bu niye var? Bu varsa bu damme niye var? Olmaz öyle. Burada len ugadiru olmaz. Len geldiyse nasb olacak değil mi? Len ugadira olmuş olacak. Evet. Buradaki yanlışlar da bu şekilde düzeltmiş olduk. Burada uktubel edaten nasbil münasibete fil fera. Boşluklara uygun nasbeden edatları yaz diyordu. Len yahdura gelmeyecek, en ektube yazmamı istedi demiştik. Üçüncü örneğimiz ye'kulu tıflu kesiran. Çocuk çok yiyor. Neden? Liyenmuveke bisur'a. Hızlıca büyümek için değil mi? Liyenmuve bisur'a. Ya da keyyenmuve. Li yazdıysanız o da doğru. Keyyenmuve bisur'a. Hızlıca büyümek için, büyümek amacıyla çocuk çok yiyor. Li yazsanız o da doğrudur arkadaşlar. La te'kul yeme hatta tecu'a. Acıkıncaya kadar yeme mesela. Tamam mı? Burada e, hatta en uygunu buraya. Acıkıncaya kadar yeme. Hatta tecu'a. Yus'iduni beni mutlu ediyor. Beni neyi mutlu ediyor?
Te'amele fi şirketina. Bizim şirketimizde çalışmak. Çalışman, senin çalışman değil mi? Burada en olabilir mesela. Yus'iduni en te'amele. Çalışman, bizim şirkette çalışman beni mes mes'ud ediyor. Es'ade yus'idu. Mutlu etti. Tamam. Yus'iduni, beni mutlu ediyor. Hel tezhebu ma'i ilel masra. Benimle tiyatroya geliyor musun? Fenuşahidel mesrahiyye. Tiyatroyu izlemek için. Buraya da F olabilir arkadaşlar. Fenuşahidel masrahiyye. Linuşahidel masrahiyye o da olabilir. Yani tiyatroyu izlemek için ama F en güzeli buraya. Benimle tiyatroya gele, geliyor musun? Tiyatroyu izleyebilmemiz için ki tiyatroyu izleyelim şeklinde. Buraya da F en uygunu olmuş oldu. Evet, kontrol ettiyseniz devam edelim. Sıl el cümle fil kaimeti elif bima yunasibuha fil kaimeti ba mustahdimen edaten nasbil münasibe. Evet, buradaki nasb edatlarını kullanaraktan karşılıklı bu cümleleri birbirine bağla diyor. İlk dört örneğimizi yapmıştık. Diğerlerini de şimdi beraberce yapalım. Bakalım doğru yapmış mısınız? Onları kontrol edelim. Hazırsanız başlayalım. Tamam. Hamse. Beşinci örneğimize bakalım. Len esteyqiza. Uyanmayacağım. Ne zamana kadar? Hatta tatlu'aş şems. Güneş doğuncaya kadar uyanmayacağım. Tamam. Hatta bak güneş doğuncaya kadar uyanmayacağım. Tabi anlamı yanlış bir cümle. Seestaykizu kable tulu'aş şems. Güneş doğmadan önce uyanacağım. Doğrusu bu. Len yakdira silahu. Silah güç yetiremeyecek. Neye güç yetiremeyecek? En yahulle meşakilel alemi. Dünyanın problemlerini çözmeye silah güç yetiremeyecek. Bi mufredihi. Tek başına. Tek başına silah dünyanın problemlerini çözmeye güç yetiremeyecek. Silahla her şey çözülmez diyor. Tasaddaktu alel fukara. Fakirlere sadaka verdim. Niçin verdim? Mesela key olabilir, li olabilir. Li usaidehum ala halli meşakilihim. Problemlerin problemlerinin çözümüne yardım etmek için fakirlere sadaka verdim. Hakeza. Kun sadikan, doğru ol. Kun sadikan, doğru ol. Key yahterimeken nas. Key yahterimeke ennas. İnsanlar sana hürmet etsin diye.
İnsanların sana hürmet etmesi için doğru sözlü ol. Bu şekilde. Bazılarını e, mesela kun sadikan dedik. Li yahterimeken nas. İnsanlar sana hürmet etmesi için doğru ol. Bu da olabilir arkadaşlar. Tamam. Mesela kun sadikan hatta yahterimeken nas. İnsanların sana hürmet etmesi için. Doğru ol ki ta ki insanlar sana hürmet etsin. Bu da olabilir. Tamam mı? Yani bazıları için birden fazla edat farklı edatlarda kullanılabilir. Bu şekilde. Tamam. Burayı da kontrol ettiyseniz geçelim. İstakdimel edevat latiye fi cumelin mufide. Aşağıdaki edatları düzgün cümle içerisinde kullan diyor. Bunlar neymiş? Len, key, lamut ta'lil, fe, hatta, thumma, en gibi. Bu edatları düzgün cümle içerisinde kullan diyor. Bakalım kullanalım. Siz tabi farklı cümleler yazmış olabilirsiniz. Ee, o önemli değil. Önemli olan düzgün bir cümle kullanmak. Len edatını kullandık. Len ezhebe gitmeyeceğim ila İstanbul. İstanbul'a gitmeyeceğim. Hatta tentehiye caihatu korona. Koronavirüsü salgını bitinceye kadar İstanbul'a gitmeyeceğim. Mesela kun alimen. Kun alimen mesela. Alim ol. Key yuhibbeken nas. İnsanların seni sevmesi için. Bak key yuhibbe. Şurada nasb etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam. La tekun sersaran. Geveze olma. Key yahterimeke. İnsanlar sana hürmet etmesi için. Key yahterimeken nas. İnsanlar sana hürmet etmesi için geveze olma. İki tane cümle kurmuş olduk key ile ilgili. Derasat tullabu liyeteallemul lugatel arabiyye. Öğrenciler Arapça öğrenmek için bak li nasbeden edatlardan. Liyeteallemu. Tabi burada cemi kullanmışız. O yüzden nasb alameti olaraktan buradaki nun düşmüş arkadaşlar. Tabi bunu bir sonraki dersimizde göreceğiz. Bir sonraki kavaid dersimizde göreceğiz. Buradaki nun ne yaptı? Düşmüş oldu. Neden? Lam geldiği için. Son bazen harekeyi değiştiriyor. Bazen ef'alül hamse dediğimiz beş fiilde de sonundaki nun düşmüş oluyor. A'taytul fakiran nukude. Fakire para verdim. Niçin? Li usaide. Buradaki li nedir? Nasbeden edatlardandır. Li usaidehu. Ona yardım etmek için. La tedhulu fil emakinil muzdahime. Kalabalık mekanlara girmeyiniz. Fi hadihil eyyami korona. Fetemrazzam.
Hasta ol, olursunuz. Yoksa hasta olursunuz. Tamam. Burada fa'us sebebiye ve sonunu nasb etmiş. Len azura asdikai hatta tenteyye caihatu korona. Korona bitinceye kadar arkadaşlarımı ziyaret etmeyeceğim mesela. Len azura, bak len nasb etmiş. Ha, hatta burada kullandığımız hatta tentehiye sonunu burada nasb etmiş. Korona illeti bitinceye kadar arkadaşlarımı ziyaret etmeyeceğim. Uhibbu en azura istikai, fakat arkadaşlarımı ziyaret etmeyi seviyorum. Uhibbu en ezura. En ezura. Ziyaret etmek. En ne yapmış? Ra nasb etmiş arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsun. Tabi siz farklı cümleler kullanmış olabilirsiniz. Ama bu edatlardan sonra muzari fiil getirmeyi ve sonunu nasb etmeyi unutmuyoruz. Tamam. Len ezhebe key yuhibbeke key yehterimeke liyeteallemu nun düştü sonunda nasb alamet olarak. Li usaide fe temraz f'den dolayı hatta tentehiye len ezura en ezura gibi. Bunlar fiili muzariyi nasbeden edatlar. İstehric minen nassı sabık hamsete ef'al mudari'a ve beyin ma ye'ti. Bu önceki okuduğumuz metinden beş tane fiil muzari çıkarıp buradaki boşluklarda dolduracaktık. Fiil muzariyi çıkarıyoruz. Onun harekesi yani irabı. Harekesi derken irabı. Merfu mu, mansup mu onu söylüyoruz. Neden merfu imiş? Lem yattasıl bihi şey. Ona bir şey gelmediği için. Tuqife mesela. Neden mansupmuş? Eta ba'de len. Len nasbeden len edatından sonra geldiği için gibi. Bakalım başka hangi fiillerimiz varmış. Mesela liyenkule aktarmak için. Burada fiilin muzari başında lamını da vermiş. Lamut te'lil nedir? Liyenkule mansubun bil fetha. Neden mansuptur? Eta ba'de lamut ta'lil. Lamut ta'lilden sonra geldiği için değil mi? Ya diğer bir fiilimiz tuvacihu. Tuvacihu başında kad var değil mi? Kad tuvacihuhu gibi. Kad zaten fiil muzari'nin e, irabını etkilemiyor. Tuvacihuhu fi'lun mudari'un merfu'un bid-damme. Niçin? E, lem yattasıl bihi şey'un. Onun sonuna herhangi bir şey e, gelmediği için ya ona herhangi bir şey bitişmediği için, nasbeden, cezmeden herhangi bir edat gelmediği için. Başka bir fiilimiz daha var mı? Mesela teka'u, vaka'a, yaka'u, teka'u merfu'un bid-damme. Değil mi? Neden? Lem yattasıl bihi şey'un. Bu kadar fiil yeterli değil mi? Başka fiilimiz var mı? Belki de vardır ama bunlar yeterli. Siz başka fiillerde çıkarmış olabilirsiniz. Herkese.
Demek ki tansibul fi'lel mudari izâ câ qablehu ahadul edevat lâti en len key hatta lâmut ta'lil la el fâ'us sebebiye gibi bu edatlar fiil muzariden önce gelince fiil muzariyi tansibu nasb ediyormuş. Bunlara da el hurufun nasibe, nasb eden harfler diyormuş. Tek olduğunda da mesela en diyoruz, harfun nasibun diyoruz. Bu dersimiz de burada bitmiştir. Ma'as selame.